Bilemedim tabii. Ay. Buyurun.
Bekle.
Ne? Kim? Ne? Ben yapmadım. Ne? Ne oluyor be? Biri bir şey desin. Aklımı delireceğim şimdi.
Macar geleneğidir. Soframızdaki kısmetimize tabağa yemek koyan değil, tabaktaki yemeği yaratan karar verir.
Kim, aşçı mı?
Tabakları karıştıracağız. Tanrı kime ne verdiyse. Macar kültürü hakkında bilgi sahibiyim demiştin.
Bir şeyler biliyorum dedim. Macar halk ozanıyım demedim. Ama...
Bin nimet yaratana, bin nimet soframıza.
Bin nimet yaratana, bin nimet soframıza.
Yavaş!
Bin nimet yaratana, bin nimet soframıza.
Tanrı krallığınızı kutsasın. Dur artık!